Arkadaşlar herkese merhaba.
Merhaba, bugün size tara
Bugün küçücük bir turta yiyeceğiz.
tarantini frambuazlı etli altı adet tarantini yiyeceğiz.
Altılı etinin çıkartmış yeni.
Şimdi deniyoruz. Hemen deniyoruz. Bu arada adı değiştireceğiz. Bunun adı artık ikizler olacak.
No.
Artık evet. Çok tatlı.
Hemen göster bakayım arkadaşlara.
Bakın.
Şöyle.
Deniyorum.
Deniyor şimdi. on üzerinden kaç puan vereceğim acaba? Şimdi ben bir tane deneyeyim. Şöyle. Çok tatlı. on üzerinden yedi.
On üzerinden sekiz.
Dökmeden yiyorsunuz onu.
Ve bay bay.
Bay bay. Abone olmayı, like olmayı unutmayın.